Merhaba arkadaşlar, ukoled Garage'a hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz iki bin on altı model Passat B sekiz Variant bir altı dizel D S G. E, aracımıza komple bir değişim uygulayacağız. E, projemiz biraz detaylı bu sefer. Ön farlarımız değişecek, ön tamponumuz R line'a dönüşecek, yan marşpiyelleri değiştireceğiz, arka difüzörü değiştireceğiz. İçerisine geldiğimizde hayalet gösterge yapacağız, orijinal Discovery Pro yapacağız, orijinal varyantın arka led stoplarından takacağız. Orijinal tuş takımıyla beraber ve katlanan ayna yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi aracımızda şu an halojen farlar mevcut. E, bu farlarımızı ledlerle değiştireceğiz. Ön panjurumuz düz Comfort Line panjuru. Bu panjuru R line panjurla değiştireceğiz. Hem kromları daha fazla olacak hem de R line logomuz olacak. Ön tamponumuzu sportif olan model R line tipiyle değiştireceğiz. Tamponumuzun görüntüsü komple değişecek. Aynı zamanda aynalarımızı katlanır ayna yapacağız. İçeriden tuşla da kontrol edebilecek müşterimiz. Ee, göstergemizi hayalet yapacağız. Ee, büyük ekran dediğimiz dokuz nokta iki inç olan M I B iki buçuk teyip takacağız Discovery Pro diye geçen. Ee, G P S anteni ve ünitesiyle beraber. Peşine de orijinal amblem kamera yapılacak araca. Arka stoplarımız orijinal magnetli marelli olarak değişecek. Arka difüzörümüz değişecek. Yan marşpiyellerimiz değişecek. Jantlarımız değişecek. on sekiz inç Dartford jantlar gelecek aracımıza. Aracımızı komple elden geçireceğiz yani. Dediğim gibi daha sportif, daha yeni, daha dolu bir görünüme kavuşturacağız. Kullandığımız parçaların bir kısmı kendi ithalatımız olan yan sanayi ürünler, yani Tayvan malı dediğimiz ürünler. Bir kısmı ise orijinal olacak. Bu sefer karma bir proje yapacağız. Evet, aracımıza başlayabiliriz artık. Aracımızı komple sökeceğiz. Ön tampon sökülecek, farlar sökülecek, içeride göstergemiz sökülecek, ön göğüste teyip, torpidoda ünite sökülecek, arka bagaja geçtiğimizde arka stoplarımız sökülecek, amblem kamera için bagaj döşemesi sökülecek, bagaj kapağının yanındaki bakalitler sökülecek, ee, arka difüzörümüz için arka tamponumuz sökülecek. Aynı zamanda bu işlemlerin boya ve montaj işlemleri de kendi bünyemizde olduğu için boyahanemizde yapacağız bunları da. Biraz da aracımızdan bahsedelim. Şu an Türkiye'de çok popüler olan Passat'ın B sekiz kasası, yani en güncel olan B sekiz buçuk kasanın bir öncesi. Zaten B sekiz buçuk kasada çok değişiklikler yok. Farlar değişti, stoplar değişti. İşte biraz multimedya ekranı, direksiyon ve gösterge değişti. Aracımızdan bahsetmek gerekirse Türkiye, Türkiye'de çok popüler olmayan bir model, variant. Ama aslında çok mantıklı ve güzel bir araç. Yani şehir içerisinde biraz daha hafta sonu gezmelerde, il dışı seyahatlerde kullanılması çok mantıklı bir araba. Hem aynı parayı veriyorsunuz hem daha fazla araba alıyorsunuz. Yani mantık tamamen bu aslında. Ama Türkiye'de maalesef Kartal'dan sonra popüler olan bir station olmadı. Ama e, Passat'ın da station wagonu gayet yeterli ve güzel bir araba. İç mekan kalitesi olsun, sürüş hissiyatı olsun, şanzımanı olsun. Zaten kendini kanıtlamış bir araba. Üstelik üstelik bir de variant olunca daha fazla alanımız var. Daha şık görünüyor benim düşüncem. Modifiye daha çok yakışıyor. Ama maalesef Türkiye'de değerini bulmuyor. Umarım değerini bulacaktır. Bizim de ileride bir tane dükkana B sekiz variant projesi yapmayı düşünüyoruz. Aracımızda orijinal olarak cam tavan mevcut. Comfort Line donanıma ek olarak bunu opsiyon almışlar. Aracımızda standart olarak elektrikli bagaj mevcut.
Gördüğünüz gibi elektrikli bagajı kendiliğinden dahil. Hoş, araçta olmasaydı biz kendimiz yapacaktık elektrikli bagajı. Buradan tuştan veya kumandadan da kapatabiliyorsunuz. Bunlar orijinal sistemleri. Yani genel olarak aslında Türkiye paketine uygun bir paket. Hız sabitleyici var, ön arka park sensörü var, elektrikli bagajı var, cam tavanı var. Ama işte birkaç ufak tefek eksikleri var. Onları da biz tamamlayacağız. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ukoled Garage'dayız. Ee, daha önce bahsettiğimiz Passat B sekiz variant aracımızı bitirmiş olduk. Bugün değişiklik olsun dışarıda çekim yapalım dedik. Aracımıza neler mi yaptık? Aracımıza bir sürü şey yaptık. Yani aracımızı Comfort Line olarak alıp tamamen ile Highline'a çevirdik. Dışarıdan R line görünümünde, içinde Highline görünümünde. Neler yaptık? Tabii ki L E D ön far koyduk. R line ön tampon koyduk. Olmazsa olmaz katlanır aynamızı koyduk. Yandan R line marşpiyerlerimizi koyduk aracımıza. Ön farlarımızın özelliği ne? Ön farlarımız full L E D. Yani içerisindeki aydınlatma sistemi tamamıyla L E D. E, sinyallerimiz L E D, gündüz farlarımız L E D, kısa ve uzun ampullerimiz L E D. Bu yüzden de ne bir muayene sorunu ne de herhangi bir başka bir trafik sorunu yaşamazsınız. Hem e, Xenon'dan L E D'e döndüğümüz için ürünlerimiz çok daha uzun ömürlü oldu. Müşterilerimiz de çok daha memnun şekilde kullanıyorlar. Ve e, orijinale en yakın alabileceğiniz görüntüyü ve performansı alabiliyorsunuz. Kayan sinyallerimiz var. Dediğim gibi en güzel özelliğinden biri farların. R line Body Kit'teki içeriklerimiz ise şunlar. Ee, R line Body Kit tamamıyla olduğunda şu şekilde oluyor. Ön tamponumuz geliyor. Ön tamponumuz gördüğünüz gibi daha sportif, daha kaslı gösteren, aracı daha büyük gösteren bir tampon. Ön panjurumuz geliyor. R line logosu var ve panjurun asıl özelliği ise kromajların daha fazla olması ve dikmelerde de kromların olması. Ve bu dikmelerin e, panjurun ön kısmına daha yakın olması. Devamında R line Body Kit'te yan marşpiyerlerimiz geliyor. Bunlar vakum plastik değil, ithal malzemedir. Marşpiyer boyuna birebir oturur. Herhangi bir kesme, biçme vesaireye gerek kalmaz. İki tane orijinal yerinden vidasıyla takabilirsiniz. Son olarak da difüzör geliyor R line setin içerisinde. Difüzörün özelliği de egzoz çıkışlarını daha belirgin hale getirmesi ve ortasındaki kısmın piyano bilek olması. Bu aracı daha kaslı, daha kalın ve daha güzel gösterdiğini düşünmekteyiz. Ve R line set bu şekilde tamamlanıyor. Katlanan aynaya geldiğimizde ise katlanan aynalarımız dediğimiz gibi e, Comfort Line araçlara uyumlu. Passat B sekiz için konuşuyorum. B sekiz buçuk için ise Impression Business paketleri de uyumludur. E, katlanan ayna setimizin içerisinde çevre aydınlatması olan, altında ışığı olan katlanan ayna setimiz geliyor, sağ ve sol ayna.
Aynı zamanda içerideki katlanan ayna tuşumuz da geliyor. Bunlar araca kodlanıyor. Ondan sonra aktivasyonu yapılıyor ve aracımız katlanan aynaya sahip olmuş oluyor. Eğer aracınız B sekiz Trendline ise veya Impression ise buna da uygulama yapılabiliyor ama fakat kapı kontrol modüllerini değiştirmemiz gerekiyor. Onları orijinal malzeme olarak bir üst seviye olan kapı kontrol modülleriyle değiştirmemiz gerekmekte. Aracımıza on sekiz inç Dartford jantlarımızı koyduk. Bu jantlarla beraber Kumho'nun S R elli bir serisi lastiklerini de ekledik. Bu şekilde müşterimiz sıfır jant ve lastik takımına sahip oldu. Bu Dartford jantlarımız aracın orijinalinde Highline jantlarıdır. Müşterimiz Verona'yı istemedi, Dartford istedi. O yüzden Dartford koyduk. Gördüğünüz gibi yan marşpiyel ve katlanan ayna efektiyle arabanın yan görüntüsü komple değişmiş oldu jantlarla beraber. Daha kalın, daha kaslı bir görüntüye sahip oldu. Ön tamponumuzda dediğimiz gibi aracı daha kalın ve daha kaslı gösterdi. Ee, aracımıza variant olduğu için zor da olsa B sekizin orijinal Highline led stoplarını bulduk. Bu stoplar Tetris stop diye de geçer, Highline stop diye de geçer. Ama ürünlerimiz şu an orijinaldir. yüzde yüz orijinal ürünlerdir. Frene bastığınızda dik yanar, freni bıraktığınızda gündüzler yan yanar. Bunlar da aracımıza orijinal bir şekilde montajı yapıldı, kablolaması yapıldı ve tanıtıldı. Daha sonrası aracımıza e, hayalet gösterge ekledik ama navigasyon özellikli ve teybimizi de Discovery Pro M I B iki buçuk dediğimiz teyple değiştirdik. Bu teybin özellikleri Apple CarPlay özelliği, video oynatma özelliği, elle komut verme özelliği, aynı zamanda dahili navigasyon içermekte. Aracın ses sistemi kalitesini de bir üst seviyeye çıkarmaktadır. Aynı zamanda ekran boyutunuz dokuz nokta iki inçe büyümektedir. Full dokunmatiktir ekran, kapasitif bir ekran değildir, L C D ekrandır. Orijinal Volkswagen A G'nin ürünüdür. Bununla beraber destekleyen navigasyonu hayalet de ekledik aracımıza. Hayalet göstergede navigasyonu da görebilmektesiniz. Ee, Discovery Pro teybimizle beraber aracımıza orijinal yine Volkswagen ürünü olan amblem kamera, yani logo kamera diye geçen ürünümüzü ekledik. Bu da aracın orijinal logosunun altından çıkmakta ve orijinal üründür. Büyük ekranda komple arkanızı görebilmektesiniz artık. Bunların da tesisatı ve kodlaması orijinal şekilde yapılmıştır. Herhangi bir kesme, biçme, yama yapılma gibi bir durum söz konusu değildir. Evet, e, aracımızın içinde ise yaptığımız uygulamalardan bahsedelim. Orijinal navigasyon destekli e, hayalet gösterge ekledik. Göstergemizde gördüğünüz gibi navigasyon, profiller, e, ses bilgisi, her şey aktif şekilde çalışmaktadır. Gördüğünüz gibi bakın ekran büyüyüp küçülmekte navigasyon kısmında. Her şeyimiz orijinaldir. Aracın bakımları, kilometresi, her şey orijinal geçmiştir. Navigasyona geldiğimizde ise, navigasyona geldiğimizde ok tuşuna bir kere bastığımızda ibreler küçülmekte ve navigasyon ekranı daha büyük bir şekilde göstermektedir. Burada tabii bütün işi yapan, aslında bütün aracın her şeyine sahip olan teybimizden bahsetmek gerekir. Gördüğünüz gibi video özellikli, elimle kaydırdığımda videoyu değiştirebiliyorsunuz, elle komut verebiliyorsunuz. Jest, mimik kontrol de var üründe aynı zamanda. Gördüğünüz gibi bakın, şarkıyı değiştirebiliyorum. Büyük ekrandır, dokuz nokta iki inçtir. E, video kalitesi vesairesi çok iyidir. Buradan menü tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi menüde de elle geçebiliyoruz. Navigasyonumuz var. Göstergeye yansıttığımız navigasyonun aynısı burada da var. Zaten bütün bilgileri gösterge buradan almakta. Fiber optik kablo vesaire vasıtasıyla.
Apple CarPlay'imiz var. Onu aktivasyonunu yaptık. Hem U S B soketimizi değiştirdik Apple CarPlay, e, uyumlu olanla. Gördüğünüz gibi, e, aynı zamanda en son olarak da aracımıza amblem kameramızı ekledik. Gördüğünüz gibi bütün çizgileri vesairesi her şey orijinaldir. Buradan ayarlarını da yapabilirsiniz. Parlaklık, renkler vesaire olarak bunları da ayarlayabiliyorsunuz. Orijinal donanım olduğunda bu gibi avantajları var. Park sensörünü de göstermekte aynı zamanda. Buradan kapatırsak tam ekran olarak alabilmekteyiz. Tabii bu ünite ile beraber navigasyon düzgün çekmesi için bu, e, direğe navigasyon G P S antenimizi de eklemiş olduk. Yani aracımızda herhangi bir hata vesaire olmadan, bakın buradan da gösterebiliriz size. Aracımızı yüzde yüz uyumlu şekilde montajını yaptık. Sport menümüz de var tabii ki. E, su sıcaklığını, kilovatı ve turbonun bastığı basıncı gösterir size. Aynı zamanda yağ sıcaklığı ve su sıcaklığını da görebilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar aracımızın detaylı görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.